Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber başlıkta da gördüğünüz üzere tam tamına iki yüz elli tane anahtar alıp bunları açacağız. Sizce videonun sonunda kar edebilecek miyiz? Şimdi hemen videoya geçelim. Evet, şöyle bir şey buldum, üstünü alabilirim yani altıyla birleştirmek için. Tamamdır, şöyle dört bin üç yüze iki tane buldum. Evet, burada hemen dört bin dokuz yüze buldum. Şöyle bir yüz kırk tane alsam yeter bana. Tamamdır. Evet, burada biri iki yetmiş dokuza satıyor. Buradan bir yüz on beş tane alalım. Evet, geriye gördüğünüz gibi yüz k elmasımız kaldı. Evet, bunları birleştirince yüz on üç tane anahtar elde ediyoruz ve gördüğünüz üzere iki yüz elli beş tane oldu. iki yüz elli beş tane anahtar açacağız ve bu videoda tam tamına bir milyondan fazla elmas harcadık. Bakalım kar edebilecek miyiz? Evet, isterseniz çok uzatmadan hemen açmaya başlayalım. Şöyle onlu onlu açabiliyorum en fazla. Evet, sonunda bitti. Bakalım sizce kar edebildik mi? Yorumlara yazın. Ve sadece bir tane Secret Key çıkmış. Evet arkadaşlar, bu videoda tam yedi yüz bin elmas zarar ettik. Evet, bu videonun şerefine de güzel bir, e, açılım yapalım diyorum. Bakalım sizce ne çıkacak? Hadi bakalım. Evet, bundan üç yüz binlik Jelly Chicken, e, geldi. Yani kötü bence. Bir tane daha açalım hemen. Evet, bir şey geliyor. on milyonluk Jelly Penguin geldi. Değeri ne kadar acaba, hemen hızlıca bakalım. Evet, değeri bin iki yüz seksen elmasmış. Bunları yayınlarıma... Evet, değeri bin iki yüz seksen elmasmış. Evet, değeri bin iki yüz seksen elmasmış. Yayınıma gelirseniz bunları size hediye ede-, ederim. Evet, yayınıma, evet, yayınımda pet de atıyorum. Ayrıca yayınıma gelerekten bu petlerin sahibi olabilirsiniz. Ve lafı uzatmadan bir tane daha açıyorum. Evet, bir şey geliyor. bir milyonluk Jelly Shiba geldi. Gayet güzel, gayet güzel. Bir tane daha açtım. Evet, bakalım animasyon gelecek mi? Ben en, en çok bunu merak ediyorum. Bir tane daha açtık. üç yüz binlik Jelly Chicken geldi. Hadi abi, güzel bir şey gelsin be. Bize bunlar lazım değil. Bize daha iyi şeyler var. Hadi animasyon gelsin hadi. Bir şey geliyor. iki buçuk milyonluk. Gel, Jelly Yunus geldi. Bir tane daha açtık. Dört tane kaldı sanırsam. Evet, yine Jelly Piggy geldi. Bunlar hiç işimize yaramaz. Bakalım kaç tane kalmış. Üç tane kalmış.
Bakalım bir milyonluk Jelly Shiba. Tüh be. Hadi bir animasyon gelsin ya. Bu videonun şerefine güzel bir animasyon. Abi bir milyonluk Jelly Shiba geliyor ya. Kafayı yiyeceğim. Evet, sonuncusunu açıyoruz hızlıca. Bakalım. Sonuncusuna bari iyi bir şey gelmedi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok.